Ömür bir yapboz tahtası olmuş. Nefes almak adetten, yani yaşamak saymaktan gülüm. Yoksan sahiden yaşadım mı sayarsın? Sahiden yaşadım, yaşadım mı sayarsın? Gözlerim görmeseydi, mevsim dönmeseydi, kimseler bilmeseydi, söyle gülüm, aşk ölmeseydi, böyle deliye çevirmeseydi hayat. Sahiden neyi eksilirdi, neyi eksilirdi, neyi eksilirdi? Ne olur, ne olur kendini eziyet etme. Ne olur beni düşünme. İyiyim gülüm, iyiyim. Adetten deme, iyiyim deyip gitme deme. Başka, başka ne çare var ki gülüm? İyiyim. Öperim o beni gören asil gözlerinden cansuyum. Antik çağdan bu yana ne yaşanmışsa ve mitolojide ne varsa senle ben de yerle bir olacak ve elbette aşkın bu yakası, bu farkı iki bin on iki Ekim'de senle beni, yani bizi yazacak, bizi anlatacak. Sonra bütün aşk tanrıları bizi kıskanacak gülüm, kadınım bizi kıskanacak. Elbet nice vuslatın bağrı da kanamıştır. Kolay olmamıştır Kaf Dağı'nı aşmak, kolay olmamıştır Nirvana'ya giden yolda kavuşmalar. Sevmek hangi çağda, aşk hangi zamanda kolaydı ki cansuyum?
Ölümler birer ikişer inerken şehirlere, sevmeler yarım kaldı. Aşk hep suskun, hep içine kanadı feryat figan. Zaman her yerde erirken ve zaman ayrı bırakıp sadece nefes aldırırken yaşamak sahiden zordur. Zordur dar muhitlerde tek başına kalmak ve her şeye tek başına katlanmak, çare aramak. Bilirim gülüm uzakların bütün türkülerini, içinden seni parçalayıp geçip giden nehirlerini. En çok, en çok sen boğulursun, en çok sen kalırsın sudan çıkmış balık gibi. Seninle nice duyguyu bastırdım şu son günlerimde, kaç defa basıp gelmek, kaç defa oraları yıkıp seni alıp koparmak istediğimi sakın sorgulama. Emin ol, bu bile delirtiyor beni. Yani yapamamak, yani bir defa bile senin aklına olumsuz düşmek, düşünmüyor beni düşlemen. Ah, en büyük kabusumdur can suyum. Gün doğuyor doğudan, bulutların arasından gülüm. Sanki gözlerim bana çevrili. Öyle dik, öyle mağrur, öyle hüzünlü. Ey geç bulduğum sevgili, ne olur üzülme. Gülüşüne ipotek bıraktığım her sözcüğüm, her tümcem için binlerce kez özür dilerim Cansu'yu. Biliyorum aydın, aydınlığın müjdecisi serçelerin sesiyle beklediğini beni. Yüreğimden geldiğince yanında kiralık anlarımdan çaldıklarımla huzurundaydım. Huzurundayım. Ne olur affet beni. Elimde olsa saatlerce sana yazardım. Kaybolduğum sokaklardan, cismimi ve kimliği yitirdiğim caddelerden, şehirlerden, her yerden beni sana yollardım. Ah sevgili, nice aşkın bağrı işte bu yüzden kanar. Ve sakın unutma, aşk en çok kanarken yakışır aşıklara. Öperim haram tutmayan gözlerinden gülüm. Öperim haram tutmayan gözlerinden gülüm.